Dumanlı başım, bir de dumanlı gözlerim, Hüseyin eriten tek şey tabii ki özlemin. Dur dedim, dur. Sana olan sevdamdan titrer yamacım, senden değil de sensizlikten kaçışlarım hey. Kimse anlamaz seni. Kabuk tuttu soran olursa yaram ve her günümde denedim biraz daha kapamayı, esir oldum bulutlardan zindanlara içimden. Taşıyorum yavaştan seni kağıtlara. Kalbimin dört bir duvarı rutubetli ve de hiç değişmedi. Yüzümdeki kasvet hali hey. Kimse anlamaz seni. Şimdi bu dediklerimin hepsini unut. Nefes almamı sağlayan bir kalem bir de kağıt. Azap demişti. Bu eski rüzgarın saçlarımı dağıtması. Bu rüzgar aşk değil nefret, seni de yanıltmasın. Solma diye yandım ben kaç kere. Ne olur birisi desin, geçecek her şeyi, atlatacağız hepsini. İstemem artık sende kalsın birkaç rakam. Bak bu sana verdiğim son şansım. Azrail'le karşılıklı son dansım. Yüzümü görenler Hüseyin'i mutlu sansın, bilmiyorlar. Ben aşk ve nefret arasında karanlık bir yerdeyim. Hey. Ne son ne de ilk vedam.